Bu hafta Yengeç Burcu için oldukça duygusal ve hassas bir enerji hakim olacak. Güneş'in Koç burcunda ilerlemesi, duygusal açıdan kendinizi daha cesur ve girişken hissetmenize neden olabilir. Ayın İkizler burcundaki konumu ise iletişimde daha akıcı ve esnek olmanızı sağlayacak. Bu etki özellikle ilişkilerinizde derin ve anlamlı konuşmalar yapmanıza yardımcı olabilir. Aşk ve ilişkiler alanında yengeç erkeği daha koruyucu ve şefkatli bir tutum sergileyebilir. Partnerine karşı daha anlayışlı ve duyarlı olabilir. Yengeç kadını ise duygularını daha açık bir şekilde ifade edebilir. Romantik ve sevgi dolu jestlerle sevdiklerini mutlu edebilir. İş ve kariyerde Mars'ın Yengeç burcunda ilerlemesi, özgüveninizi artırarak hedeflerinize daha kararlı bir şekilde ilerlemenizi sağlayabilir. İş arkadaşlarınızla olan iletişiminizde daha dikkatli olmanız önemli olacak. Satürn'ün Balık burcundaki konumu ise disiplinli ve sabırlı olmanız gerektiğine işaret ediyor. Sağlık konusunda bu hafta duygusal dalgalanmalar yaşayabilirsiniz. Stresle başa çıkmak için kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Fiziksel aktiviteler ve meditasyon size denge ve huzur getirebilir. Finansal durumda Venüs'ün Balık burcundaki etkisiyle harcamalarınıza dikkat etmeniz gerekebilir. Beklenmedik masraflarla karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden bütçenizi kontrol altında tutmaya özen gösterin. Son olarak bu hafta daha fazla zamanınızı sevdiklerinizle geçirmeye çalışın. İletişimde açık olun, duygularınızı paylaşmaktan çekinmeyin. Kendinize ve sevdiklerinize karşı şefkatli ve anlayışlı olun. Yengeç burcu için bu hafta duygusal açıdan hareketli ve dengede kalmayı gerektiren bir süreç olabilir. İlişkilerde derinleşmek, iş hayatında kararlı ve disiplinli olmak önem kazanacak. Sağlık ve finansal konularda dikkatli olmak, kendinize özen göstermek gerekebilir. Bu hafta duygusal dengeyi koruyarak olumlu gelişmelere kapı aralayabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber almak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.